Herkese selamlar. Ben Mustafa. Bu videoda sizlere Ventoy adındaki araçtan bahsedeceğim. Ventoy aslında sizin sahip olduğunuz işletim sistemi kurulum I S O'larını tekrar tekrar flashlamanıza gerek kalmadan büyük bir U S B bellek üzerinden yönetmenizi sağlayan bir araç. Kendisinin bir tane E F I Boot tool'u var. İşletim sistemini kuracağınız ekranlarda size destek sağlıyor. Bunun aracılığıyla siz kurulumları gerçekleştiriyorsunuz. Kendinin Windows'ta, Linux'ta ve Live C D versiyonları var. Windows versiyonunun üzerinden size şimdi nasıl bir U S B belleğe Ventoy'u kurarsınız ve kurulum nasıl gerçekleşiyor bunu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle buradan Windows zip'ini indirmeye başlıyorsunuz. Kendisi SourceForge sitesine gidiyor. Buradan indirme işlemini başlatıyorsunuz. Zaten on altı megabaytlık küçük bir dosya indirmeniz gerekecek. Bunu kaydet dediğinizde hızlı bir şekilde indirme işlemini zaten sağlıyorsunuz. Daha sonrasında bu indirmiş olduğunuz dosyayı açmanız gerekiyor. Ventoy to Disk'i açarak işlemlere başlayabilirsiniz. Şimdi Ventoy'un bakın benim takılı olan U S B belleğimi gördüm. Netac Only Disk U S B belleği. Ventoy paketimin içerisinde diyor bir bir sıfır yedi versiyonu yer alıyor. bir bir sıfır yedi versiyonu üzerinden ben bu diski bunu kurabilirim diyor. Install dediğinizde diskiniz üzerindeki tüm datayı kaybedeceğinizi onaylıyor musunuz diye iki kere soruyor ve bu disk üzerine Ventoy'un kurulum işlemlerini başlatıyor. Buradaki işlem diskinizin işte U S B iki üç olmasına göre hızı değişkenlik gösterebilir. Bakın şu anda kurulum işlemi tamamlandı. Ventoy diskime kuruldu. Zaten hemen burada sağ tarafta da Ventoy in Device diyor. bir bir sıfır yedi versiyonu mevcut diyor. Exfat ve M B R olarak kurduğunu söylüyor. Şimdi benim bu Ventoy diskinin içerisine I S O'larımı göndermem yeter. Buradan File Manager üzerinden tıkladığımda bakın bunlar zaten mevcuttaki disklerim ve Ventoy burada gözüküyor. Bunun içerisine benim I S O dosyamı göndermem gerekiyor. Benim burada yirmi beş H iki versiyonu Windows I S O'm var. Bunu kopyalayıp yapıştır dediğimde bu disk üzerine bu I S O'nun kopyalama işlemi başlıyor. Evet, kopyalama işlemi bitti ve Ventoy'u bir sanal makineye pass-through ederek şu anda aslında tekrar H D M I Capture'la falan uğraşmamak için taktım ve pass-through ederek Ventoy'u başlattım. Burada gördüğünüz gibi Ventoy doğrudan açıldı. Ventoy'un U I'yi böyle. İçine attığınız I S O'lar burada çeşitli, işte Ubuntu I S O'su atabilirsiniz, Fedora atabilirsiniz vesaire. Burada listelenmeye başlıyor. Buradan isterseniz Tree View olarak buradan listeleyebiliyorsunuz. İstiyorsanız buradan F beşte tool'lara erişip işte dili değiştirebiliyorsunuz. Burada reboot işlemi yapabiliyorsunuz tekrar başlaması için.
Hardware Information hakkında detaylı bilgilere erişebiliyorsunuz. Keyboard layout ile alakalı değiştirmeniz gereken bir durum varsa değiştirebilirsiniz. Display modu değiştirebilirsiniz gibi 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 detay ayarlar var. Ama asıl Ventoy'un zaten hikayesi burada var. Buradan istediğiniz I S O'yu seçip Enter'a bastığınızda bunun normal modda ya da WinBoot modunda çalıştırıp çalıştırmayacağınıza dair seçim yapmanız gerekiyor. Ben genelde normal mod seçiyorum ve normal modu seçtiğim anda bakın Windows kurulumu normal nasıl başlıyorsa şu anda boot etmeye başladı. Biraz bekledikten sonra gerekli dosyalar U S B üzerine kopyalanacak, lokal RAM'e ve kurulum işlemi aslında başlayacak. Ventoy üzerinden dediğim gibi birden fazla I S O'nuzu biriktirip tek bir U S B bellekle beraber kurulum işlemlerinizi hızlı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür eder. İyi çalışmalar dilerim.